Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle harika bir karnabahar yemeği tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da sağlıklı ve lezzetli. Buyurun yapımına başlayalım. Sebzelerimi hazırladım. Bu tarif için sekiz yüz gram karnabahar, bir adet büyük boy patates, üç adet havuç, bir adet soğan, iki diş sarımsağı kesip hazırlıyorum. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine iki yüz gram orta yağlı kıymayı alıyorum ve kıymayı kaşığın ters tarafıyla bastıra bastıra rengi dönene kadar kavuruyorum. Eğer kavurmazsak topak topak olacaktır. O yüzden rengi dönene kadar güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağından birazcık eksik zeytinyağını alıyorum. Zeytinyağı hafif ısındıktan sonra soğanları ilave ediyorum. Soğanları bir dakika kadar güzelce kavuruyorum. Soğanlar güzelce kavruldu. İçine iki diş küçük küçük kestiğim sarımsakları da alıyorum. Sarımsakları bir tur çeviriyorum. Bu kadarı yeterli ve içerisine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçasını alıyorum ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Salçanın kalitesine göre değişiklik gösterebilir, azaltıp çoğaltırsınız. Bu şekilde güzelce kavurdum ve içerisine havuç ve patatesleri alıyorum. Üzerine baharat olarak da bir çay kaşığı kimyon, pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve yedi tür baharatını ilave ediyorum. Yaklaşık bir dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. Daha sonra üzerlerine karnabaharları alıyorum ve karnabaharlarla güzelce kavuruyorum. Ne kadar kavurursak o kadar lezzetli olacaktır. Yaklaşık on dakika kadar karnabaharları güzelce kavuracağım. Orta ateşte kavuruyorum, bazen duruyorum, tekrar kavuruyorum. Bu şekilde karnabaharlar, sebzeler güzelce sotelenene kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Fazla canınız sıkılmasın diye bu tarafı hızlandırdım. Bu şekilde de ne kadar kavurduğumu görmenizi istiyorum. Karnabaharlar güzelce kavruldu. Ara ara duruyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu şekilde iyice kavruldu ve içerisine sıcak su ilave ediyorum. Su üzerlerine geçmesin, daha az kalsın. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve biraz karıştırıyorum. Çabuk pişeceği için fazla su koymamıza gerek yok. Altta azıcık sosumuz kalacaktır. Bu şekilde hazırlıyoruz ve üzerine kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişiriyorum.
Yaklaşık on dakika sonra kontrol ediyorum. Çabuk pişecektir. O yüzden kontrollü olalım. Hafiften karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi tekrar kontrol ediyorum. Güzelce pişti. İstiyorsanız biraz daha diri bırakabilirsiniz. Çocuklar tam pişmiş sevdiği için güzelce pişirdim ben. Altındaki sosu da gördüğünüz gibi çok kalmadı. Bu şekilde biraz dinlendiriyorum. Daha sonra servise alıyorum. Yakından göstermek istiyorum size. Bu şekilde oldu. Altındaki sosu da fazla değil. Tam kıvamında çok güzel oldu. Karnabahar yemeğimi servise alıyorum. Mutlaka bu tarifi deneyin. Deneyecek olan herkesin ayrıca yorumlarını bekliyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.